İşi kovalayacaksın kardeşim. Kovalamazsan mevzu falan bulamazsın. Öyle. Yok orası yüksek, tırmanamam. Yok orası uzak, gide yok. Olmaz öyle. Kolay gelsin. Siz de sağ olun. Buyurun. Ne kı? Bir açabilir miyiz acaba?
Yaptık, üşüdük, üşüdük, üşüdük.
Biber çizeceğiz, biber.
Üşüdük.
Ay yavrum.
Biber değil, turşu kuracağız.
Bırak, bırak biberi bırak.
Ne olacak?
Kollarımı kollarımı. Dondum ayol. Bak kulaklar, kulaklar donmuş kulaklar.
Sağ ol. Ben seni televizyonda görünce öyle nasıl da kız bir araya geliyor.
Televizyonda bakıp tanıyorduk burada.
Sağ ol, sağ ol.
Üşüttün böyle bizi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyoruz bu soğukta?
Turşu kuracağız, yiyeceğiz.
Turşu kuracağız, biber diliyoruz.
Turşu mu?
He.
Kışlık mı?
Kışlık.
Şunlardan mı?
Evet, evet. He.
Turşu değil ki o.
O kurutma.
O kurutma canım.
O kuru.
Siz bunu ne yapacaksınız?
Bu turşu kuruluyor, çiziliyor, kuruluyor.
Bunu da kurutacağız işte. Turşu kuracağız.
Biberin turşusunu kuracağız.
Evet. Bunu çizeceğiz, kurutacağız.
Nasıl kurutuyorsunuz ki onu bu soğukta?
Çizi var burada, salonda kurur.
Neyi çiziyorsunuz?
Ya bu geç geldi, sen de geç kaldın, bu geç geldi.
Kışın yiyeceğiz. Badırcanı, badırcanı.
Efendim esasında yağmur, aman bak şimdi yağmur. Güneşli günlerde olması gereken bir hadise bu.
Tabii.
Öyle ya.
Tabii siz yan gelip yatın yaz boyunca.
Tabii, tabii. He, he.
Heh, bugün yağmur başlar, hadi kurutma yapalım.
Hayır, hayır, hayır.
Ne?
Tütün işledik, tütün işledik.
Bak bıçak var, bıçak var.
Geç kaldık, geç kaldık.
Lütfen, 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 lütfen. İstirham edeceğim, istirham edeceğim.
Tütün işledik, tütün.
Soba annem isim?
Elif.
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 Ne güzel isminiz var öyle sizin.
Tabii.
İsminizle çok yaşayınız.
<laughs> Güzel. Sağ ol.
Sağ ol.
Sen de yaşa.
Burada bir tek siz mi varsınız efendim fesi olmayan?
He, de o adam git gelin keydi.
Ha ha ha.
Buraya dön oraya.
Onlar genç. Onlar...
Onu al o zaman ki onu.
Al gel kardeşim.
Niye?
Onun o ya.
Kimin o ya?
Yemesin varsın ya. Yemesin varsın ya.
Kızınız mı?
Gelinimiz.
Gelinimiz, gelinimiz.
Allah'ım ya Rabbi, Uşaklı bir çocuk sizi istiyorsa düşünmeden varın.
Gelinimiz.
Böyle bir kaynanalık var mı?
Tabii.
Ya o kadar gelin düşkünü, o kadar gelin düşkünü ki bu kaynanalar kendi milyarlık fesini kalkmış geline vermiş.
Tabii. Tabii tabii.
Abi kaldı mı böyle kaynanalar?
Olur, olur.
Aa, ben varım ya.
Bir sen varsın değil mi?
He.
Bunlar vermemiş bunlar.
Onlar vermemiş. Bak hep başında onlar da var.
Bak öyle bıçakla öyle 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 yapma anne. Hane sahibi kim?
Aa yenge.
Ya öyle bıçakla göstermeyin.
Bıçağına korkuyor, erkekler korkuyor.
İçeride
Turşu geç kaldı turşu. Dönmez bu tezebere.
Bağırmayın! Bağırmayın! Sizin mi efendim bu ev sizin?
Bizim bu ev bizim. Ev bizim.
Maşallah. Konu komşu yardıma mı geldi size?
Komşular yardıma geldi bana, hep yardıma geldiler. Turşu kuracağım bunu da. Sizi beklediğin öyle. Hani size beraber yani.
Bizi niye bekliyorsun? Turşumuzu mu kuracaksın?
Sizin turşunuzu kuracağım.
Kavanozda dururuz biz de öyle.
Seni dinlemeye geldik biz. Seni dinlemeye geldik.
Beni dinlemeye geldiniz. Ben de sazımı unuttuğum için işte tüh hay Allah.
Neyi unuttun, getirseydin ya.
Keşke aklıma geleydi de.
Ya.
Televizyonda seni görüyoruz daha burada böyle seni havas ediyorduk da hadi bakalım.
Vallahi Allah kavuşturdu. Bu da bizim ilk defa Uşak'a gelişimiz.
Bak yavrum. Ya bak.
Biz ne kadar geç kalmışız. Bak kusura bakmayın.
Böyle oldunuz ya. Geç kaldınız.
Bak, özür dileriz. Biraz geç geldik ama.
Bak iyi oldu iyi.
Anam.
Ya, iyi oldu.
Nasılsınız anneciğim?
İyiyim.
İyiyim.
Çok iyiyim.
Ben de iyiyim.
Sen de iyisin değil mi?
İyi Allah'a şükür.
Allah iyilik versin çocuğum.
Cümlemize inşallah.
Cümlemize.
Ya bu dualarla biz, yani Allah koruyor bizi.
Ha, cümlemize. Ha, hepiniz. Hepinize.
İsim nedir efendim?
Döndü.
Döndü.
Döndü kılınç. <laughs> Evet.
Kılınç. Beysa mı?
Öldü.
Allah rahmet eylesin.
10 sene oldu.
Allah rahmet eylesin.
He.
Burada var mı akraba?
Oğlum var, gelinim var. Oğlum var şu.
Siz öyle bakıyorsunuz mu? Turşu nasıl yapıyorlar diye mi bakıyorsunuz burada?
He, bakıyoruz, biz de bakıyoruz.
Komşu da pişer bize de.
Ha, bize de inşallah bize de düşer.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Bir kurutmuşlar biraz.
He, kuruttular.
Ya giderken bir salkımcık alırsın bence.
He. He, alırız canım.
Döndü ablaya, döndü teyzeye, döndü anneye veriyorsunuz mu efendim?
Vermez veririz veririz.
Burada yapamayana verilir mi köyde?
Veririz veririz veririz.
Mesela biri zamanı olmamış, yapmamış.
Veririz.
Mesela bizde yok turşu, değil mi?
Hep beraber yeriz.
Turşu yok bizim.
Hep beraber yeriz.
Yapamadık biz. Bu sene işten başımızı kaldırıp turşu mu ya turşu yapamadık.
Turşumuz pek tatlı olur bizim hani böyle.
Öyle duyduk, duyduk, duyduk.
Ya sen evde dur da turşu yemeyin, geziyorsun dağlarda.
Canım turşu mu var da turşu yiyeceğiz? Bulsak yeriz. Sen aman kendini aldın da bir de misafire ikram ettin.
Kendim de alırım ben, alırım.
Eksik kaldı. Peki efendim bu turşu nasıl yapılıyor?
Bu turşuya limon tuzu girer, sirke girer, su girer, tuz atılır, durur.
Ne kadar kalacak?
Bu ne zaman döndü mü yenir.
Bir hafta 15 günde döner.
Bir hafta 10 gün sonra yenir.
10 gün içerisinde tamam.
Suyu bu layloma kuruyoruz diye gösterin işte.
Teşekkür ederiz. Efendim çok kolay. Boş bidonu alıyorsunuz. Onun için işte bahsedildiği gibi dolduruyorsunuz. Ahan da oluyor size. Buyurun turşu. Bu kadar basit. Peki bu turşunun tadı nasıl?
Bak bir tadına.
Onu da öğrenmek dünyanın en kolay şeylerinden bir tanesi. Turşunun tadı.
Koca kavanozda bir tane acı biber var.
O da sana denk geldi.
O da kısmetsizin bir... Anlamıyoruz da uzaktan. Bu acı tamam.
Bu tam acı, bu zaten acı.
Ne oluyor, bunu yemeklere mi koyuyorsunuz sonra?
Yemeklere koyuyoruz bunu. Yeriz, katarız, yeriz. Komşularına yeriz.
Yanına yemek pişer, bundan katılır, yenir.
Yanına pilav pişiririz.
Şuradan.
Pilav, pirinç pilavı pişiririz yanına yeriz.
Bulgur pilavı.
Allah, yer misin? Canın çektiyse hani. Sonra ikram etmiyor, mikram etmiyor falan olmasın. Peki efendim, bu kuru nasıl yapılıyor?
Bu kuru diziliyor iğneyle ipliğine, öyle güneşe takılıyor. Orada kuruduğu zaman geri böyle içeri alınıyor, kışın yemeği yapılıyor, yeniyor.
Ne yapıyorsunuz? Dolmasını mı yapıyorsunuz onun?
Dolma yapılıyor pilavdan. Kızartılıyor biberle, kaynıyor, yağına kızartılıp yeniyor. Aynı yaz günü gibi.
Peki o kurunun kuruluğu geçmesi için ıslatıyor musunuz onu?
Islatıyoruz. Sıkıyor suyun içinde, sıcak suyun içinde. Ondan sonra kaynatıyoruz.
Isıcak.
Tekrar kavurup yiyoruz.
Hanımların süse düşkün olduğunu bilmeyen yoktur. Bunun için yaş, yaşanılan mekan ya da ne bileyim işte gelir düzeyi çok önemli değildir. Hanımefendimizin gözlüklerine baktığımız zaman en son moda kemik tasarımlı gözlük olduğunu, hatta şıngırtılarından anladığımız kadarıyla da sağ elinde ziyadesiyle yüzükle bileziklerin olduğunu görüyoruz. Bu bilezikler nedir hanım?
Altın ne olacak?
Ölümlük dirimlik.
Örümlük dirimlik işte amca.
He.
Kefenlik mi?
He he.
Belli bir yaştan sonra Allah muhafaza, Allah gecinden versin.
Tabii tabii. Tabii. Şunu gör.
Allah sıralı ölüm nasip etsin.
Tabii. Ha, cümlemize.
Bir şey olduğunda, vefat ettiğinizde onlar sizin masraflarınızı mı karşılayacak?
Tabii tabii. Tabii. Onu karşılayacak tabii. Onu karşılayacak.
Özür dileriz, bunun süsle püsle direkt bir alakası.
Hayır, hayır, sütüne bir şey yok.
Tabii tabii yok. Öyle bir şey yok.
Canım belki de süslenmek için ne?
Gençler edebilir de bizimki gari geçti.
Gençler de olabilir. Bizler geçtik gari.
Kaç yaştır efendim? Belli bir yaştan sonra dediniz, gençler dedi. Kaç yaştan sonra?
65 bu, ben 62.
65'in.
Ha, 65'ten sonra süslenmeyeceğiz öyle mi hanımlar?
Tabii tabii.
Tabii tabii tabii.
Sizin yaşınız, aman sizin yaş haddiniz 65.
Evet.
Soralım bakalım, bu konuda rivayet muhtelif olabilir. 65
Yaş
Oraya bir şey yazmayayım.
65 yaşından sonra hanımlar süslenmemeli mi anneciğim?
Tabii süslenmemeli.
65, 64 yaşında süslenebilir.
Tabii.
Tabii.
<laughs>
Demek ki Saraycık köyünde hanımların süslenme yaş eşiği 65. 65'ten sonra pek süslenmiyorlar. Siz...
Ya yaş kocaya.
Efendim?
Gönül kocamaz, süslenebilir.
Yaş
Gönül kocamaz.
Ya. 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 İnsanın gönlü genç olabilir efendim. Sizin beyiniz sağ mı? Allah uzun ömürler versin. Nasıldır aranız?
İyidir, çok iyidir. <laughs> Çok severiz.
Sever misiniz birbirinizi? Bak yandan da tüyo ver. İyiyiz de. Sen kavga etse bize söyleyecek.
İyiyiz.
Nedir efendim geçinmenin sırrı?
Ne olsun? <laughs> Tatlılık.
Tatlılık. Adamın ağzına acı biberi çaldın mı?
Tamam.
Geçim sorunu yok. Gelininiz var mı efendim?
Var.
Nerede efendim?
Burada. İkisi de burada.
Gösterebilir misiniz bir tanesini bize?
<laughs> Beri çıkın kız. Gel. Aha.
Biri burada. Diğeri nerede efendim?
Cennet nerede be? Aha geldim.
Bir saattir pesini isteyeyim vermiyor. Ben de giyeceğim değil mi? Bana vermiyor. Bir de diye ben seni çok
Yanınızdaki hanımefendi gelinine fesini vermiş. Siz gelininize niye fesinizi vermiyorsunuz?
Aha da birisi.
Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Ben hacıya giderken bırakıp gideceğim diye gari o zaman ben de istemedim. Hacı'yı.
Hangisini daha çok seviyorsunuz?
İkisini de bir seviyorum. İkisini de.
Yani biri biraz daha.
Aa olmaz. Olmaz, olmaz.
Oo.
<laughs> İkisini de bir seviyoruz.
İlk gelin hangisi?
Aha bu.
İlk göz ağrınız mı efendim sizin? O da son numara mı oldu hanımefendi?
Ha, o da
İki tane mi topu topu?
İki tane. İki tane.
İki kez gelin. İki elti.
Memnun musunuz hanımefendiden? Bir de fesini verse.
Memnun. Pesini giderken bana bırakıp gidecekler.
Sizin başınız kel mi efendim? Niye?
Ya hangimize verirse o takınır. O onun gönlüne kalmış.
Allah nasip kısmet ederse tez zamanda inşallah. Allah kim istiyorsa kısmet olur, gider görür inşallah.
Tabii, tabii, tabii.
Hacca giderken kime bırakıyorsunuz fesi?
Bakalım bu Hakan'a karşı. <laughs>
Bana bak diye araba.
Hayatta her şeyin kolayı var. Medya mensuplarının bir görevi de aile dramlarını ortadan kaldırmaya yönelik çalışmalar yapmalıdır. Anneciğim hacca giderken fesini büyük geline verse küçük gelin üzülecek.
Tabii.
Küçük geline verse büyük gelin küsecek. Ne lüzum var?
Birini de ver.
Sen hacca gitmeden o fesi ben alayım.
Şimdi bana kızıyorsunuz. Oğlum gene götürdün milyarlık fesi diyor. Öyle değil, öyle değil. Benim bu malkta mülkte hiç gözüm var mı zannediyorsunuz? Biz bir kayınvalideyle iki gelininin mutluluğuna vesile olduk. Yaşasın, ne kadar hoş bir şey bu. Burada da bir 1,5 milyar eski parayla duruyor. Kolaylık versin.
Sağ olun.
Benim anladığım kadarıyla turşu basıyorsunuz.
Hayır, kilim dokuyoruz.
Olur mu canım? Biberleri ne güzel işte tuzlamışsınız iplikten.
Onları önce yaptık, şimdi de kilim dokuyoruz.
Kendinize mi yapıyorsunuz bunu, satmak maksadıyla mı?
Satmak için.
Para ediyor mu?
Para etmiyor.
Emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz.
Yoksa manzara güzel de hani kilim tezgahının başında böyle işte fesli ablalarımız oturmuşlar.
Hayır. Yok yok.
Eski usul dokuyorlar ama ah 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 bir de yapmayın ablam o zaman.
Ama para etmiyor. Yapmak zorundayız.
Neden?
Yazın tütün, kışın kilim bizim buralarda dokunur. Devamlı.
Yani hanımlar boş kalmaz mı?
Hayır, hiç boş kalmaz.
Şöyle bir televizyon karşısında oturup çay demleyip püsküvit eşliğinde istediğim bir programı seyretmiştin yok mu ablacığım?
Sizin program seyrederiz.
Hay beyinden Allah razı olsun. Bir ona izin veriyor yani.
Ona veririz yine.
Zor mudur bu iş?
Zordur.
Köyde herkes yapabiliyor mu?
Herkes yapar. Köyde herkes yapar.
Peki bu kadar ahali bir tek ikinizi mi bulmuş da buraya oturtmuş?
Kadınlardan. Biz dokumak istedik, biz dokuyoruz.
Herhalde bir uzmanlık durumu da var yani.
Evet, var. Herkes de her örneği dokuyamaz.
Erkekler yapabiliyor. Oo.
Öyle.
Belli niye oturduğunuz buraya.
Gelin benim diyen güzel dokur ya diyor.
Sizin gelin mi efendim?
Benim gelin.
Öyle şişip şişip şişilirsin sen de.
Her insan her örneği
Benim gelinin ördüğü örnekleri kimse öremez. <laughs>
Güzel dokur, güzel.
İyi mi var, bir işe yarıyor mu kaynana, ah kızım ne güzel ne diyor.
yarı yarı daha.
Yarı yarı. Yarı. Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Sizin isim efendim?
Habibe Kılınç. Habibe Kılınç.
Habibe Hanım.
Evet.
Kardeş misiniz?
Hayır, komşuyuz. Komşuyuz.
Komşusunuz. Sizin kaynananız da sizle gurur duyuyor mu?
Duyuyor.
Benim gelinimin yaptığı şeyleri kimse yapamıyor diyor mu?
Kendisine sorun. <laughs>
Canım size de söylüyordur herhalde bir şey.
Söyler söyler.
Açıkçası yaptığınız şeyin maddi değeri çok önemli olmasa gerek. Gelin seni hele. Kaynananız beğeniyorsa dünyaya değer. Bu halı trilyon değerinde bana soracak olur. Kaynanan beğeniyor.
Öyle.
Daha güzel bir şey olabilir mi? Allah kolaylık versin.
Sağ ol.
Bu buyur.
Armudun iyisini kim yer?
Armudun iyisini. O ne abla? Armudun iyisini kim yermiş?
Sarı danalar yermiş.
Yemesini bileyim, ben ondan sana sakladım.
Çok teşekkür ederim.
Yersin.
Bu ne? Bu da kara...
O da karadananın.
Canım üstüne alınmamış olabilirsin. Karadanam. <laughs> Teşekkür ederiz. Getirmişsin o kadar ablam. Boş kalmasın yani. Hayır, armudun iyisini bari saklasaydın, ayırsaydın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.